Arkadaşlar, teknolojinin merkezi Çilingiroğlu Elektronik'ten herkese merhabalar. Bugün sizlere Sanyo kayıt cihazımızla Sanyo kamerayı eşleştirmeyi göstereceğiz. Ana menüye basıyoruz. Büyük bir bilinen bir büyük bir kamera markasıyla kayıt cihazımızın yazılımı aynıdır. Görüyorsunuz menüyü. Kameraya bastığımız zaman burada aktif olmamış kameralarımız mevcuttur. Bunlar çarpı işareti vardır burada. Aktif etmek istediğimiz kameraya basıyoruz. Şuradaki tıka. Başlat dediğimiz zaman burada yerel parola ile e-posta adresini kullan diyor. Buradaki tıkı işaretliyoruz. İleri, bu işarette NVR'in şifresini alıyor kamera. İleri diyoruz. Buradaki IP adresini veriyoruz. 157 mesela bir tane verdik. İleri dediğimiz zaman kameramızın burada IP adresini değiştiriyor. Tamam diyoruz. Tekrardan aygıt ara dediğimizde burada kameramızı kırmızı tık işareti yeşil olmuştur. 157 olarak IP adresini değiştirmiştir. Şuradaki tıka tıklıyoruz. Ekle dediğimizde kameramızı alta ekliyor. Burada yeşil oluyor. Çıktığımızda da şu şekilde görüntüleri alabiliyoruz. Aktif olmuştur şu an kameramız. Şuradaki kameralarımız aktif olmuştur arkadaşlar.